Gelelim seçim aracına. Seçim aracı nasıl, e, nereden bulabiliyoruz seçim aracını? Burada yine soldaki panelde hemen okun yanında şöyle bir kurdele şeklinde ve bir S şeklinde görünen ikon seçim aracını aktive eder. Aynı taşıma aracındaki gibi aşağıda bu şekilde bir e, menümüz aktif oluyor. Şimdi seçim ne işe yarıyor? Seçim aslında çizimimizde bir yerleri seçmemize yarıyor. O seçtiğimiz yeri e, renklendirebiliriz, taşıyabiliriz, silebiliriz, gölgelendirebiliriz. E, birçok yani ama sadece orayı seçmek ve tam tam o bölgede bir işlem yapmak istiyorsak bu seçim aracı bize gerçekten çok büyük kolaylık sağlıyor. Şimdi otomatik seçim aracı diye bir şey var. Bu e, otomatik seçim aracı Photoshop'ta biraz daha iyi çalışıyor ama e, Procreate'deki çalışma şeyi gerçekten iyi değil. O yüzden otomatik seçim aracı zaten çok da e, efektif kullanılan bir şey olmadığı için ona atlıyorum. Bizim kullanacağımız şey serbest çizim aracı diyebiliriz. Serbest çizim aracı nasıl çalışıyor? Şu anda seçim aracım açık, serbest çizim e, aktif ve ekle aktif. Bakın buradaki maviliklerden görüyoruz. Şimdi seçim aracında böyle bir e, ekrana bir dokunduğumda şuraya bir nokta bıraktı, görüyorsunuz. Sonra bir tane daha bırak, e, başka bir yere dokunduğumda oraya bir çizgi çizdi. Bakın bu şekilde ben dokundukça oraya kadar çizgiler çiziyor. Sadece böyle dokunmakla değil, gerçekten böyle organik bir şekilde ben buraya bir şeyler de çizebilirim. Ve başladığım noktaya bastığımda artık o seçimi kapatmış oluyor. Bakın zaten bundan daha önce de bahsetmiştik. Ee, seçtiğimiz şeyin dışındaki yerler e, taralı bir şekilde görünüyor. Yani benim seçimim şu anda şuradaki normal görünen yer, taralı olan yerler seçim dışındaki yerler. Oralar yokmuş gibi düşünebiliriz. Oralar karaltılı yerler. Dolayısıyla ben artık şurayı seçmiş bulunmaktayım. Seçtim. Ne yapabilirim? Fırçamı alırım. Fırçamla bunun içini boyayabilirim. Ya da taşıyabilirim. Peki taşıma yaptığımda nereyi taşıyacak? Şu anda hangi katmanın üzerindeysem ki dairenin olduğu katmandaymışım. O katmanın içindeki şeklin seçili alan içinde kalan kısmını taşımış olabilirim. Ya da bunu işte büyütebilirim, küçültebilirim gibi o seçim alanı ile ilgili birçok şey yapabilirim. Yine şöyle bir şey düşünebiliriz. Seçim aracımla sadece şurasını seçtim. Ben buraya gölge vereceksem mesela ya da işte başka bir renkle boyayacaksam böyle boyama yapabilirim.
Seçim aracı bu tarz işlerde kullanılabilir. Şimdi seçimimizde e, ekle var. Belki de içi boş bir seçim yapmak istiyorum. O zaman nasıl yapacağım? Sanki bir sekiz şekli gibi düşünelim. Mesela serbest çizimde yine bu şekilde bir yuvarlağım var. Ama ortalarında boş olması lazım. O zaman şu ortasını çıkartmam lazım bu seçimden. Nasıl çıkaracağım? Bakın kaldır seçeneğine basıyorum ve artık seçtiğim her şey seçimimden çıkartılıyor. Bakın seçtim ve orası taralı hale geldi. Orası yok. Burası da yok. Bakın boyarsam zaten sekiz şeklini burada görmüş oluyoruz. Yine farklı seçim modları var. Bakın burada dikdörtgen var mesela. Dikdörtgende hep böyle köşeli şekillerde seçim yapabilirsiniz. Bu arada başka başka seçimler yaptıkça diğer bir önceki yaptığınız seçime eklenecektir. Ee, yine elips şeklinde seçimler de yapabilirsiniz. Dairesel şekilde bu şekilde seçimler yapabiliriz. Çıkartmak için de mesela şöyle sekizin içinden yine çıkarmak için gibi e, buradan çıkarabiliyorum. Ters çevir diye bir seçeneğim var. Şu görünür alanları biraz daha artırayım. Mesela yine bir seçim yaptım. Böyle bir şey seçtim. Şuraya da çıkardım. Böyle bir ay şeklinde olsun. Şimdi ters çevir dediğimde şurada ters çevir diye bir seçenek var. Bakın ters çevir dediğimde şu anda neresi seçili? Bu ayın içi seçili. Dışarıda kalan yerler, karaltılı alanlar, oralar yok. Ters çevir dediğimde seçimi tam tersine çeviriyor. Bu çok kullanacağınız bir özellik. Çok gerçekten işi kolaylaştıran bir özellik. Böyle insanların kafası karışıyor bunu gösterirken. Kafa karışacak bir şey yok. Bir şey seçiyorsunuz. Onu değil de tam tersini seçmek istiyorum diyorsunuz. Yani bu seçtiğim dışındaki her yeri seçmek istiyorum gibi düşünebilirsiniz. Bu ters seçimi böyle ikisi arasında gelip gidebilirsiniz ters çevir dedikçe. Şu anda mesela bu ay, ay seçiliyken bunu yaptığımızda ayın dışındaki her yer seçili. Dolayısıyla ben mesela ay dışındaki her şeyi boyayabilirim. Şurası niye boyanmadı? Çünkü o üstteki bir layer'da. Ee, bu şekilde bu da çalışıyor. Sonra kopyala yapıştır var. Kopyala yapıştır da şu işe yarar. Ben mesela şu serbest çizimimi alayım. Şurasını seçtim bu dairenin. Kopyala yapıştır dersem bakın dairemin üzerine o seçtiğim alanı, alanın içinde kalan dairenin o kısmını kopyalıyor ve yeni bir layer'a yapıştırmış oluyor. Şu daireyi kaldırırsam daha iyi göreceksiniz. Aşağıda zaten daire var. Onun üzerine de bu kısmı yapıştırmış oluyor. Hatta taşıyalım. Taşıdığımda yapıştığını göreceksiniz zaten. Birebir aynı yere o seçtiğim yeri yapıştırmış oluyor.
Kapattık. Tüy var. Tüy seçiminde şöyle bir seçim yaptım. Tüye bastım ve miktarını arttırdım bu şekilde. Şimdi kopyala yapıştır diyeyim mesela. Tüy uygulamasını yaptıktan yüzde otuz tüy miktarı <laughs> verdikten sonra diyeyim. Artık o şekilde anlatayım. Kopyala yapıştır diyelim. Bakalım bu sefer ne yaptı? Pardon, aktif olmamış herhalde. Bakın bu sefer yaptığı şey, şöyle kenara alalım. Bu sefer böyle çok keskin bir şekilde seçimi yapmadı da böyle dağılacak şekilde bir seçim yaptı. Sanki tüyle dağılmış gibi bir seçim yaptı. Bakalım başka ne var? Kaydet ve yükle var. Eğer bir seçimi defalarca kez yapacaksanız, tam aynı yeri başka başka katmanlarda hep aynı yeri çalışacaksanız ya da işte mesela kızın yüzünün orasına bir kırmızılık vermek istiyorum. Başka bir katmanda biraz daha doku vermek istiyorum. Başka bir katmanda biraz daha başka bir şey, işte allık sürmek istiyorum. Onu yapacaksam ve kızın yüzünün orasını hep seçmem gerekecekse çizimde, o zaman kaydet ve yükleyi buraya kaydederim. Yani şöyle bir, bir yeri defalarca seçeceğim diyelim. O zaman kaydet ve yükleye geliyorum. Şu seçim, daha önce yapılmış seçimler bunlar, kaydolmuş seçimler burada. Onun üstünde e, artıyı yine sağ üstte artıyı görüyoruz. O artıya bastığımda bu seçimi buraya kaydediyor. Ve ben sonradan e, aradan bir zaman geçtikten sonra yine aynı seçimi yapmak istiyorsam buraya geliyorum, kaydet yükleye, buraya basıyorum ve o seçimi bana yine çıkartmış oluyor. Rengi doldurda yaptığım tüm seçimler, eğer bunu aktif bir şekilde tutarsanız, nereyi seçerseniz anında kapattığınız anda o seçimi şu anda hangi renk aktifse orayı o renkle doldurmuş olur. Aktif olan renkle doldurmuş olur. Kaldır derseniz de komple zaten silmiş oluyor. Yani seçim aracı bundan ibaret, ee, çok zor bir şey yok.